Merhaba arkadaşlar. Eğitim serimizin bu bölümünde pen tool'u kullanacağız. Pen tool'un kullanımını anlatacağım. Başlamadan önce pen tool neredeyse tüm tasarım programlarında karşımıza çıkan bir özellik. Örnek vermek gerekirse Photoshop, işte InDesign, After Effects, CorelDRAW, Affinity Designer gibi birçok programda pen tool karşımıza çıkıyor ve temel bir araç. O yüzden pen tool'un çalışma mantığını iyi öğrenmemiz gerekiyor. Bu mantığı size anlatmak için bir yarım daire çizdim ve bunu seçiyorum. Daha sonra A tuşuna basıp anchor pointlerimizi bu şekilde görüyoruz. Şu an Direct Selection moddayız. Bundan aslında biraz bahsetmiştim size ama yine de anlatayım. Şuradaki anchor pointler arasında şurada bir düz çizgi var. Şurada da bir oval, iki tane oval çizgi var. Ve bu bize bir yarım daire oluşturmuş. İşte anchor point'in de, pardon, pen tool'un da mantığı buradaki anchor point'ler arasında düz veya oval çizgiler oluşturmak suretiyle yeni şekiller oluşturmak. Bu kadar basit. Şuraya tıkladığımda kementler çıkıyor. Bu kementler ise bizim şuradaki oval yapının, dairenin, çizginin açısını, boyutunu vesaire değiştirmemize yarayan araçlar. Bu araçları kullanarak biz şeklimizi düzenliyoruz ve en son çizmek istediğimiz şekle ulaşıyoruz. Hemen başlayalım. Klavyeden P harfine veya sol taraftaki toolbar'dan şuradaki dolma kalem işaretine basarak pen tool'umuzu alıyoruz. Çalışma alanımızın herhangi bir yerine bir tane anchor point atıyoruz. Ve bir tane çizgi bizi takip ediyor. Şu an bir yere basmıyorum. Sadece mouse'u oynatıyorum. Bu çizgi bizim kılavuz çizgimiz. İkinci atacağım anchor point ile arasında nasıl bir çizgi oluşacağını bize anlatan e, kılavuz diyebilirim. Şu an ben düz bir çizgi istiyorum. Anchor point'imi attım. Şu an asıl çizgimi çekmiş oldu. Düz çizgiyi bu şekilde çekiyoruz. Bir de oval çizgiler var. Bunun için ise mouse'uma tıklayıp bırakmıyorum. Tıkladıktan sonra mouse'umu sağa sola yukarıya aşağıya oynatarak istediğim kementleri çıkartıyorum. Ve bu şekilde istediğim ovalliğin açısını vermiş oluyorum. Şöyle bir açı istedim ben. Hemen ikinci noktaya gidip çizimimi bitirdim. Çizim bittikten sonra klavyeden A tuşuna basıp Direct Selection moda geçiyoruz. Çünkü bu moddayken biz anchor pointlerimizi ve kementlerimizi kontrol edebiliyoruz. Hemen buradan gerekli düzenlemeleri yapıp şeklimize en son halini veriyoruz. Gözümüzle şöyle bakıyoruz gibi.
Yine pen tool'umuzu alalım. Pen tool'umla işte çizim yapıyorum. Bu şekilde bir oval çizdim. Ama ben kementten sonra bu şekilde devam etmesini istemiyorum. Burayı kesmek, kapatmak istiyorum. Bunun için de en son anchor point'e gelip alt tuşuyla bir kere tıklıyorum. Şu an gördüğünüz gibi kılavuzumuz düz oldu. Artık düz çizgi çizebileceğiz. Bu şekilde çizdiğimizde çizgimiz düz oluyor. Eğer biz çizimi bitirmek istersek pen tool'dayken Escape tuşuna basıyoruz. Yani E S C tuşuna veya toolbar'dan başka herhangi bir aracı aldığımızda çizimimiz tekrar bitiyor. Ya da çizimi e, bitirmedim, ara verdim, devam edeceğim. Tekrar pen tool'la en son anchor point'e geldiğimde üzerinde şöyle bir eksi oluyor. Buradayken aynı şekilde çizime devam edebiliyorum. Çizimi bitirirken de en son noktaya geliyorum. Mouse imlecimin altında bir tane oval oluşuyor. Bu da çizimin bittiği anlamına geliyor. Şu an şeklimiz tamamlandı. Şu şekilde renk verelim. Bu şekilde görüyoruz. Bu pen tool olayını sık sık e, pratik yapmanız gerekiyor. Pratik yaparken de çizilmiş nesneleri yeniden çizebilirsiniz. İşte sıfırdan şekiller oluşturmaya çalışabilirsiniz. Ya da e, herhangi bir resmi alıp üzerinden işte vektörel çizim dediğimiz çizimi yapmaya çalışabilirsiniz. Bu şekilde e, pen tool'la kendinizi geliştirebilirsiniz. E, bir sonraki derste e, bir Twitter logosu çizeceğiz. Logoyu çizerken de pen tool kullanacağız. Hem de pratik yapmış olacağız. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.